A B D tahvilleri son haftalarda oldukça volatil bir seyir izliyor. Tarihi yüksek politika faizi seviyelerine rağmen A B D ekonomisinin temel göstergelerde hala gücünü koruduğunu göstermesiyle faiz indirim beklentileri daha ileriye öteleniyor. Yılın başında yüz elli baz puan olarak fiyatlanan iki bin dört yılı faiz indirim beklentisi, yılın başından itibaren yukarı yönlü sürpriz yapan ekonomik veriler nedeniyle otuz dört baz puana kadar geriledi. Bu da tahvil getirilerinin verim eğrisi boyunca yükselmesine sebep oldu. on Nisan'da açıklanan Mart ayı enflasyon verisinin beklentinin oldukça üzerinde açıklanmasıyla A B D tahvillerinin getirileri belirgin şekilde yükseldi. Ardından üretici fiyat endeksinin çoğunlukla beklentiye paralel açıklanması ve aylık bazda önceki aya göre ivme kaybetmiş olması getirilerdeki yükselişin bir kısmının geri verilmesine neden oldu. Fakat kalıcı bir geri çekilme sağlanamadı. Sonrasında perakende satışlar verisinin de beklentinin oldukça üzerinde açıklanmasının ardından getirilerdeki yükseliş yeniden ivme kazandı. Bu süreçte F E D yetkililerinden gelen açıklamalar da getirilerdeki yükselişte etkili oldu. Genellikle F E D yetkilileri faiz indirimi için acele etmeyeceklerini vurguladı. Bu açıklamalar da faiz indirim beklentilerinin ötelenmesinde etkili oldu. Diğer taraftan Orta Doğu'da İsrail ile İran arasında yükselen gerilim güvenli liman talebini artırdı ve tahvillerde gelişmelere bağlı olarak alıcılı seyre yol açtı. Fakat krizin büyümemesi nedeniyle tahvil getirileri üzerinde kalıcı bir etkisi olduğu söylenemez. Son olarak iki bin yirmi dört ilk çeyreğinde kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinin çeyreklik bazda beklenti üzerinde gelmesiyle tahvil getirileri yönünü yeniden yukarı çevirdi. iki yıl vadeli tahvilin getirisi yüzde beş seviyesine ulaşırken on yıl vadeli tahvilin getirisi yüzde dört nokta seksen bir seviyesine yükselmiş durumda. Bugün açıklanacak olan aylık kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Önümüzdeki hafta ise I S M ve istihdam verileri fiyatlamalar üzerinde etkili olacaktır. Faiz indirim beklentilerinin ötelenmesi risk iştahını azaltarak gelişen ülke risk primlerinde de artışa neden oldu. on Nisan'da açıklanan A B D enflasyon verisinin ardından iki yüz doksan seviyesinde bulunan Türkiye'nin beş yıl vadeli risk primi otuz puan artışla üç yüz yirmi seviyelerine kadar yükseldi. Daha sonra ise üç yüz on seviyelerinde dengelendi. beş yıl vadeli hazine euro tahvilinin getirisi yüzde altı nokta doksan beş seviyesinden yüzde yedi nokta dört, on yıl vadeli hazine kıymetinin getirisi ise yüzde yedi nokta beş seviyesinden yüzde yedi nokta dokuz seviyesine yükselmiş durumda. A B D tahvil getirilerinde ve risk primindeki artışa rağmen Nisan ayı Eurobond ihraçları açısından yoğun bir ay oldu. Türkiye'den dört farklı ihraççı, beş ayrı ihraçla toplamda iki buçuk milyar dolardan fazla borçlanma gerçekleştirdi.